Oluşturulmuş bir yaşam destek ünitesinin içerisinde mikro algleri, yani yosunların mikro boyuttaki, mikro ölçekteki örneklerini bir filtre sisteminin içerisinde dolaşıma sokarak karbondioksitin içerisindeki karbonu ayıklayıp oksijene dönüştürerek uzay istasyonuna tekrardan geri vermeye çalıştık. Bu çalışma yeryüzünde gerçekleştirilmiş vaziyette. Olumlu, pozitif sonuçları elde edilmiş durumda. Biz bunun aynısını yer çekimsiz ortam içerisinde gerçekleştirip gerçekleştiremediğimizi görmeye çalıştık. Ee, sekiz yıldır Türkiye Cumhuriyeti Antarktika'da bildiğiniz üzere bilimsel deneyler gerçekleştiriyor. Bu da zaman zaman sorgulanan süreçlerden bir tanesi. Antarktika'da ne işimiz var? Arkadaşlar, bilimin olduğu her yerde olmak zorundayız. Bilimin olduğu her yerde bir gün sizlerin de eğitim gördüğü alanlarda gelecekte dünyanın farklı ülkelerindeki insanlarla eş kulvarlarda yürüyebilmeniz için bu yolun devletimiz tarafından vizyon olarak koyulup her daim size bu yolun açık tutulması gerekiyor. Dolayısıyla bilimin olduğu her yerde biz olmak zorundayız. Antarktika'dan sekiz yıldır yapılan bu çalışmalar esnasında getirilmiş dünyanın en ekstrem koşullarından bir tanesine uyum sağlamış, hayatta kalmayı başarabilmiş yosunları Türkiye'ye getirilen örneklerini biz uzaya götürdük. Bu yaşam destek ünitesinin içerisinde bu filtrelerin e, döngüsü içerisindeki mikro alglere yoğunlaştırılmış ortamın içerisindeki normal ortalama miktardaki karbondioksitin beş katı yoğunlaştırılmış karbondioksit uyguladık. Ve ilk edindiğimiz sonuçlar ve oradaki deneyin akışı esnasında sürekli yeryüzüne gönderdiğimiz verilerde oksijen döngüsü sürekli devam etti ve pozitif sonuçlar elde ettik. Şu anda analiz ve çalışmaları devam ediyor. Barış ve Rengin hocamların da üzerinde çalıştığı üzere inşallah Haziran-Temmuz ayı gibi bu yapılmış on üç deneye ilişkin yavaş yavaş bilimsel sonuçları halkımızla birlikte hep birlikte öğrenme imkanımız olacak. Bir başka deneyimiz, işte Sayın Bakanımız tekrardan vurguladı. Yakın süreçte şu an için iki bin yirmi altı yirmi sekiz bandı hedeflenecek şekilde Ay'a erişim hedefimiz var. Öncelikle Ay'a sert iniş. Sert iniş nedir? Uzaya, yani Ay'a dünyadan gönderilmiş bir roketin doğru hesaplamayla eriştirilmesi, çarptırılması. Sonrasında da faydalı bir yük, rover olabilir ya da başka araştırma yapabilecek bir yükün oraya kontrollü iniş yapan bir modülle eriştirilmesi. Bunu şu ana kadar gerçekleştirmiş sevgili arkadaşlar. İnsanoğlu altmış birden bu yana uzayın her alanında faaliyet gösteriyor ama sadece dört tane ülke var. Dolayısıyla koyulmuş olan hedef basit bir hedef değil.
Buraya da kendi roketimizle ve kendi itki sistemimizle erişmeyi planlıyoruz. Yaptığımız deneylerden bir tanesinde bu hibrit yakıtlı roket sisteminin Ay'a erişim esnasındaki o yanma reaksiyonu esnasında akışkan içerisindeki katı parçacıkların, yani yanan parçacıkların ne derece homojen dolaşım yapmaya çalıştığını, yerçekimsiz ortamda ne tür reaksiyon verdiğini yanma e, sürecinin içerisinde tespit etmeye çalıştık. Dolayısıyla bu deneyde yine koyulmuş, ülkemiz tarafından uzaya ilişkin koyulmuş bir başka deneyin altyapısına yönelik bir çalışmaydı. Bir başka deneyin içerisinde vokal kord isminde bir deneyimiz var. İnsanın farklı ses örnekleriyle bünyesinde, vücudunda ortaya çıkabilecek yetmişe yakın hastalığın sadece ses analizi üzerinden tespitinde bilimsel makalelerle de e, ispatlanmış, ortaya koyulmuş başarılı bir sonuca erişilmiş. Şimdi bu tespit analiz imkanının yer çekimsiz ortamda, uzay ortamında ne derece mümkün olduğunu tespit etmeye yönelik yine bir deney sürecimiz gerçekleşti. Bir başka deneyimizde Hacettepe Üniversitesi'nden bir hocamız, birçoğumuzun belki yakınları da bu dertle, bu hastalıkla mücadele etmek zorunda kalmıştır. Çağın hastalığı, kanser. Vücudun kanserle yüzleştiği durumda sevgili arkadaşlar, aslında bağışıklık sistemimiz bu kanseri yok etmeye yönelik olarak aktive oluyor. Reaksiyon gösteriyor. Ama reaksiyon gösteren bir başka şey daha var. Miyeloid isminde bir hücre. Bu miyeloid normal süreçte herhangi bir faaliyeti yokken vücut kanserle yüz yüze kaldığında ve bağışıklık sistemi buna yönelik olarak bir savunma mekanizmasını ortaya koymaya çalıştığında bağışıklık sistemini hapsediyor. Ve bağışıklık sistemi işini yapamadığı için vücut kansere teslim oluyor. Şimdi bunun işleyişini bilim insanlarımız tespit etmiş. Dünyada bu miyeloidin aynı bağışıklık sistemini baskı altına aldığı gibi kendisini baskı altına alıp bağışıklık sistemini bu savunma mekanizması rolünden uzaklaştıracak süreci engellemeye çalışan çalışmalar gerçekleştiriyor. Ama yer çekimi ortamı altında bununla ilgili gelişim süreçleri çok uzun zaman alıyor. Keza buna yönelik olarak geliştirilmeye çalışılan tedavi süreçleri de. Yer çekimsiz ortam içerisinde bu miyeloidin dünyada göstermiş olduğu reaksiyonun farklı bir reaksiyon olarak ortaya çıkıp çıkmadığı yönünde bir araştırma süreci yönetiyorlar. Farklı bir çıkarım olursa dünyadakinden çok daha hızlı ve değişken bir tedavi sürecini ortaya koyabilir miyiz şeklinde. Tıpkı Barış ve Rengi hocamlar gibi e, hakikaten etkilendiğim süreçlerden bir tanesi, bizim bilim insanlarımız gerçekten çok vakur, çok mütevazi.
Ben kendileriyle çalışırken bilim insanı değilim. Zamanında elektronik, elektrik elektronik alanında mühendislik eğitimi almış bir bireyim. Yıllardır da pilot olarak uçuyorum. Dolayısıyla alanlarında yapmış oldukları bu müstesna çalışmalara kendilerinin verdikleri eğitimlerle ancak vakıf olma şansım oldu. Tabii eğitimleri alırken çalıştığımız alanlarla ilgili merakın ortaya çıkıp daha da büyümemesi mümkün değil. Boş zamanlarımda da sürekli bu alanlarla ilgili, çalıştığımız alanlarla ilgili uluslararası makaleler aramaya çalışıyordum. Hocalarıma alanlarındaki bu çalışmalara yönelik çok kısıtlı kaynak bulabildiğimde sordum, hani yaptığımız bu deney